Çad, Orta Afrika'da denize kıyısı olmayan bir ülkedir. yirminci yüzyılda Fransız sömürgesi altına giren Çad, günümüzde dahi iç savaşların hedefinden şaşmamıştır. En amansız katliamların mümessili olan ve Libya ile girdikleri savaşta Fransızların desteğini alarak savaşı kazanan Hissène Habré, ülkenin hazin tablosunda büyük pay sahibi olmuştur. Zaten yıllar sonra da Olağanüstü Afrika Mahkemesi kendisi hakkında kırk binden fazla insanı dolaylı yoldan öldürdüğü gerekçesiyle ömür boyu hapis cezası vermiştir. Şimdilik Çad ülkesi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Biraz da farklı bir ülkeyi inceleyelim. Libya, Mısır'ın komşu ülkesidir. Belki aranızda bilmeyenler vardır diye söyleyelim. Libya dediğimizde aklımıza hemen Muammer Kaddafi gelir. Bunun sebebi ise Muammer Kaddafi'nin Libya'yı otuz yılı aşkın bir süredir yönetmiş olmasıdır. Ülkenin asıl yerlileri Berberi kabilelerdir. Zaten ülke isminin Libya olmasının sebebi de budur. Eski Mısırlılar şu anki Libya bölgesinde yaşayan Berberilere Labu derlerdi. Sözcük daha sonra değişime uğramış, eski Yunanca'ya Libya olarak geçmiştir. Şimdi siz diyeceksiniz ki Toyota ile bunların alakası nedir? Toyota'dan savaş değil de olsa olsa yarış olur. Eğer böyle düşünüyorsanız pek de haksız sayılmazsınız. Çünkü savaşın kazananı bir nevi Toyota'nın diğer araçlara göre daha benzersiz kullanım imkanlarıydı. Uzu bölgesinin, daha doğrusu Uzu şeridinin dünyanın en zengin uranyum yataklarına sahip olduğu biliniyordu. Ve Libya'nın asıl maksadı bu uranyumu elde edebilmekti. Fakat Kaddafi'nin tahmininde olmayan bir noksanlık vardı. O güç Toyota'nın Hilux ve Land Cruiser modellerindeki eşsiz manevra kabiliyetiydi. Çöl ortamında kendisinden daha üstün bir araç olmaması sebebiyle Kaddafi eşliğindeki Libya'ya boyun büktürmüştü. bin dokuz yüz seksen yedi Toyota Savaşı'nda Libya'nın zırhlı araçları ve uçaklarıyla girdiği bu savaşta Çad aşiretleri ve silahlı güçleri Toyota'nın kamyonetleriyle Libya ordusunu yenilgiye uğratmışlardı. Çöl koşullarına uygun Toyota kamyonetleriyle taşınan silahlı güçler ve bu kamyonetlere monte edilmiş ağır silahlar Çad güçlerine büyük bir hareketlilik sağlamıştı. Düşünsenize, bir tarafta uçaklar, hava saldırısı, fakat diğer tarafta sadece Toyota <laughs> model araçlara sahip birkaç aşiret ve o ülkenin silahlı güçleri.
Çad silahlı güçleri sözcüğün tam anlamıyla Toyota kamyonetlerine dayanan bir hareketli savaş yürütmüşlerdi. Savaşın en büyük etkenlerinden biri olan Toyota pick-up'ları her şey bittiğinde savaşa kendi ismini verecekti. Yani Libya ile Çad arasındaki bu savaşın ismi Toyota Savaşı olarak anılacaktı. Mücadeleyi Fransa'nın verdiği destekle Habre kazanmıştı. Ve Kaddafi'nin birlikleri de Uzo'yu terk etmek zorunda kalmışlardı. Savaşı neden Çad değil de Habre kazandı diyorum. Elbette bunun çok acıklı sebepleri var. Eğer imkan olursa bir başka videomda bu konuyu anlatacağım. Öncelikle Toyota'nın videoma sponsor olmadığını içtenlikle söyleyebilirim. Fakat savaşa ismini veren Toyota'nın bir savaşı bu kadar çok etkileyebilme gücü var mı diye soracak olursanız henüz birkaç ay evvel Toyota Hilux toplamda üç yüz otuz dört katılımcının olduğu ve otomobil kategorisinde yüz rakibin yer aldığı iki bin on dokuz Dakar Rallisi'nde kum tepeleri, çöller ve dağ yolları gibi tüm zorlukların üstesinden gelerek en yakın rakibine kırk altı dakika kırk iki saniye fark atmayı başardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.